Hepinize merhaba kitap severler. Yeni bir kargo açımında daha karşınızdayım. Bugünkü kargomuz Carpe Diem yayınlarından geldi. O zaman hemen kargomuzu açalım. Evet, kargomuzda Mervin var. Sa- yazarı Ömer Sevinçgül. Beni ararsan bul- bulursun. Bu birinci kitabı. Bir de Adı Yok Dergisi var. Sayı, sayı seksen sekiz bu Carpe Diem yayınlarının dergisi bu da. Ee, şöyle Mervin'in size bir içini göstereyim. Evet. Ee, tamamen bu arada resimsiz kitap. Ee, bir de dergimiz var tabii. Adı Yok derginin adı. <laughs> Evet, şöyle içini de göstereyim. Burada Mervin de var zaten. Ee, evet, o zaman hemen kitabı tanıtımına geçelim. Evet, o zaman hemen kitabın içine geçelim. Ee, biraz size ben kitabı anlatayım. Mervin, Nazi Almanya'sında yaşayan, İkinci Dünya Savaşı'nda yaşayan bir çocuk. Ee, bu kitapta ailesiyle ve arkadaşlarıyla yaşadığı maceraları anlatıyor ve genç bir subay o subay olma yolunda ilerleyişini anlatıyor. Ee, ve bunu gerçekten çok akıcı ve samimi bir dille anlatıyor. Kitabı çok beğendim. Ee, kargo bugün gelmedi, o yüzden e, kitabı okuma fırsatı da buldum. Çok beğendim gerçekten kitabı. Carpe Diem Yayın Evi'ne çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.